Efendim herkese merhabalar. Ben Bilmem Şehrim Bilir programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Bingöl Karlıova'dan seslenmekteyiz ve şu anda yanımızda Piranlar Ramet'in işletme sahibi olan Ramazan Alan bulunmakta. Ramazan Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler de çok iyiyiz, hoş bulduk. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ben Bingöl Karlıova'da oturuyorum. Ben burada büyüdüm. Et işi yapıyorum. Et işletme yapıyorum. Ben mezbanede eti kesip illere gönderiyorum. Farklı illere gönderiyorum. İşte Karadeniz olsun, Bingöl olsun, Erzurum olsun illere et atıyorum. Bu şekil yani çalışıyoruz.
Peki ne kadar süredir bu işi yapmaktasınız?
7 senedir yapıyorum. 7 senedir başarılıyım. Çalışıyoruz. Çok şükür. Trabzon'a et gönderiyoruz. İşte dağıtıyor, arabalarımız götürüp bırakıp geliyor. Erzurum'a cağ kebap için koyun kesip gönderiyoruz. Bingöl tava işi, kavurma için gönderip bu şekilde yani devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki et borsası ne demek? Nedir? Bunu açıklayabilirseniz.
Tabii ki et borsası şu demek, et borsası kilo işi yok demek. Yani toplu iş demek.
Toptan satış demek.
Toptan satış demektir. Toptan satış demek bir lokantaya et veriyoruz. İşte başka bir şey şekilde satmıyoruz. 10 kilo, 20 kilo, 100 kilo satmıyoruz. Bu demektir. Yani et borsası şu şekildir.
Peki buraya gelen izleyicilerimize verdiğiniz hizmetler nelerdir? Buraya ne amaçlarla gelebilirler ve siz hangi hizmetleri sunuyorsunuz?
Burayı ben çevrede arkadaşların hayvanları kesiyorum. Kuzu olsun, kerpiç olsun, kıdık olsun, oğlak olsun kesiyorum. Koyun da dahil kesiyoruz. Burada arkadaşlar geliyor işte parasını kendi yerliyim olduğu için paralarını alıp gidiyor. Yani o şekil. Herkes memnundur yani.
Peki zaten söylediğiniz et çeşitlerinizi genellikle küçükbaş olarak şey yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Tabii. Büyükbaş fazla kullanmıyorum. Hep küçük başla uğraşıyorum. Küçük baş sevdiğim için kesiyorum. Güzel hayvanlar olduğu için doğaldır burası. Bes işi yok. Hep doğal hayvanları kesiyoruz. Süt kuzusu kesiyoruz. İşte bu şekil yani. Nasıl söyleyeyim sana, dağda inen hayvanları kesiyoruz.
Hı hı.
Hani oturan hayvanları kesiyoruz. Dışarıda besliyor onların hayvanı kesmiyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde hani et olduğu için herkes lezzetli olduğu için herkes tavsiye ediyor yani.
Hı hı. Yani en doğal hayvanları bulup onları doğal bir ortamda beslenmesini sağlayıp ona göre aslında kesimlerini oluşturuyorsunuz.
Tabii.
Doğal.
Aynen o şekilde hepsi doğaldır. Bizimki burada hepsi doğaldır.
Hı hı.
Ha.
Bu da sizin başarınızın sırrı mı? Yani hem doğal hayvanları kullanıyor olmanız. Başka peki başarınızın sırrı için neler söyleyebilirsiniz?
Başka sınırımız bu var. Bir de mezbane temiz kestiği için, et temiz çıkarttığı için bir de bir sırrımız orada var.
Hı hı. Hı hı. Bir de uzun süredir de bu işi yaptığınız için sanıyorum ki çok seviyorsunuz aynı zamanda bu işi.
Evet. İnan ki ben sabah 5'te kalkıyorum.
Hı hı.
Zevkle yapıyorum. Her gün aynı saate kalkıyorum. Millet 8'e kadar yatıyor ama ben 5'te kalkıyorum. İşimi zevkle yapıyorum.
Hı hı. Çok güzel. Peki hangi illere satışınız var?
İllere ben şu anda Bingöl'e et veriyorum. Kendi ilime veriyorum.
Hı
Ben ilçede oturuyorum. Bingöl'e gönderiyorum. Erzurum'a veriyorum. Cağcılara.
hı.
Cağ kebabı Erzurum'a işte koyunlar soyuyorlar. Cağa veriyorlar. Trabzon'a veriyorum. Sürmeli, Trabzon Sürmeli bir ilçesine veriyorum.
Hı hı.
Rize'ye veriyorum. Bu illere şu anda veriyorum. 5 ile veriyorum şu an.
Peki başka illerden isteyen olursa da yine de onun gönderimini de yapıyorsunuz, değil mi?
Tabii ki yapacağız. Nerede isterse biz oradayız.
Hı.
Nerede es istediği zaman biz hemen çıkıp gideceğiz. Fark etmiyor.
Türkiye'nin bütün illerine gönderiyorsunuz.
Tabii ki gönderebiliriz.
Peki Ramazan Bey, izleyenlerimiz de merak etmişlerdir. Gelmek isteyenler buraya nasıl gelebilirler ve size nasıl ulaşabilirler?
Gelenler şu şekilde gelebilir. Bingöl Karlova merkezinden oturuyorum.
Hı hı.
4 yolda oturuyorum.
Hı hı.
Fatih Caddesi'nde oturuyorum. 3. kat benim kendi yerimdir, mekanımdır, ofisimdir.
Hı hı.
Gelen arkadaşlar bu şekilde gelebilir adrese.
Hı hı. Herkesi bekliyorsunuz.
Bu şekilde. Herkesi bekliyoruz.
Peki sosyal medyanız var mı? Instagram adresiniz?
Sosyal medyam sadece bu var. Instagram var.
Hı hı. Nedir ismi?
Rahmet olarak geçiyor.
Hı hı.
Telefonum zaten bellidir, yazıyor.
Hı hı.
Rahmet olarak Instagram kullanıyorum.
Tamamdır. Ramet olarak arattıklarında size ulaşabilirler.
Evet. Evet.
Tamamdır. Ramazan Bey, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Efendim, eğer sizler de etin en doğalını, en organiğini toptan olarak almak isterseniz gelmeniz gereken yer Piranlar Ramet diyoruz. Bugün sizlere Bingöl Karlıova'dan seslendik. Diğer bir durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.